Sevgili gençler, Biyoloji Defteri kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Endokrin sistemle ilgili konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Üçüncü videomuzun konusunu tiroid ve paratiroid bezleriyle bunların hormonlarının vücuttaki etkileri oluşturacak. Konuyu değerlendirmeye başlamadan önce alttaki linkten ilgili dokümanları edinebileceğinizi ve video boyunca aklınıza takılan soruları yorum kısmında bizimle paylaşabileceğinizi de hatırlatalım ve tiroid bezini değerlendirmeye başlayalım. Tiroid bezi görselde de gördüğümüz üzere gırtlağın hemen altında soluk borusunun sağında ve solunda yer alan iki parçalı bir bezdir. Tiroid bezi vücutta hem salgılama hem de depolama vazifesi yapar. Bezde depolanan hormon miktarı yaklaşık 3 aylık hormon ihtiyacını karşılar. Burada endokrin bezlerin depolama vazifesi yapabileceğini de bir kez daha hatırladık. Yine bezde depolanan hormon 3 aylık bir hormon ihtiyacını karşılar ifadesini değerlendirdiğimizde aslında tiroid hormonlarının üretimindeki bir sorun aslında uzun süre ne yapmayacaktır? Ortaya çıkmayacaktır. Bunu da ifade etmiş, hatırlamış olalım. Tiroid bezinden salgılanan iki hormondan bahsedeceğiz. Tiroid bezinden tiroksin ve kalsitonin hormonları salgılanır. Tiroksin hormonu vücudun genel metabolizma hızı üzerine etkili olan bir hormondur ve bunun salınması hipofizin TSH yani tiroid uyarıcı hormon salgısıyla denetlenir. Kalsitonin ise kandaki kalsiyum seviyesinin ayarlanması ile ilgili vazifelere sahiptir ve kalsitoninin salınmasının uyarılması kandaki kalsiyum seviyesinin yüksekliğidir. Tiroksin hormonunu, bunun yapısını ve vücuttaki etkilerini değerlendirelim. Tiroksin yapısında iyot içeren amino asit grubu bir hormon olup genel vücut aktivitesi üzerinde etkinlik göstermektedir. O halde vücutta yeterli kadar tiroksin hormonu üretilebilmesi için iyot varlığı şarttır. Tiroksin hormonu vücudun enerji üretimi ile ilgili metabolizmasının düzenlenmesini sağlar. Enerji üretimi deyince hücrelerde ilk aklımıza gelen mitokondri organelidir. Tiroksinin etkisiyle hücredeki mitokondri sayısı ve aktivitesi düzenlenmiş olur. Tiroksinin fazlalığı durumunda hücredeki mitokondri sayısı artarken yine iç zarın yapmış olduğu ve bizim krista adını verdiğimiz kıvrım miktarı da artarak mitokondrinin verimliliği artırılmaya çalışılır.
Tiroksin hormonu fetal dönemden itibaren gelişme döneminde az salgılanırsa, normalin altında bir tiroksin salgılanırsa cücelik ve zeka sorunlarına sebep olan kretenizm ya da diğer adıyla ahmaklık dediğimiz durum oluşur. Burada cüceliğin temel sebebi metabolizma hızının genel itibariyle düşmesi iken zeka sorunlarının sebebi tiroksinin sinir hücrelerinin dallanmasında görev yapmasındandır. Eğer yeterli kadar tiroksin vücutta yoksa sinir hücreleri dendrit ve akson sonlanmalarının istendik seviyede olmamasından dolayı komşu hücrelerle bilgi alışverişi yapmakta zorlanacak. Bu da zihinsel aktivitelerin normalin gerisinde kalmasıyla sonuçlanacaktır. Yine kretenizm dediğimiz hastalıkta kemik gelişimi yavaşlarken yumuşak dokular büyüdüğü için şişman bir görüntü ortaya çıkar. Dil aşırı büyüdüğü için, yumuşak dokular aşırı büyüdüğü için nefes almada sıkıntı yaşanır. Bununla ilgili görsel ileriki slaytlarda mevcut. Yeri geldiğinde onu tekrar hatırlayacağız. Peki fetal dönemden itibaren tiroksinin azlığı kretenizm dediğimiz durumu ortaya çıkarırken yetişkin bireylerde tiroksin azlığı neden oluşur ve bunun ortaya çıkaracağı sonuçlar nelerdir? Buna bakalım. Yetişkinlerde tiroksin hormonu eksikliğinde basit guatr dediğimiz hastalık ortaya çıkar ki basit guatr durumunda tiroid bezi olması gerekenin yani normalin 10 ila 20 katı arasında büyüme gösterebilir. Peki tiroksin azlığında bu bez neden büyür? Bunu değerlendirelim. Şu görsel bize yardımcı olsun bu konuda. Eğer vücutta yeteri kadar tiroid hormonu varsa, yeteri kadar tiroksin varsa biz bu tiroksinin hem hipotalamus üzerine hem de hipofiz üzerine negatif geri bildirim yaptığını ve TRH ile TSH'ı baskıladığını biliyoruz. Eğer herhangi bir sebeple tiroid bezi yeteri kadar tiroksin üretemezse, ki biz buna hipotiroidi diyoruz. Hipotiroidinin değişik sebepleri olabilir. En önemli sebeplerinden bir tanesi otoimmün bir hastalık olan Hashimoto hastalığıdır. Burada otoimmün hastalıktan kastımız şudur: bağışıklık sisteminin normal olmayan tepkisidir. Bağışıklık sistemi hücreleri eğer tiroid bezi hücrelerine saldırır ve onları işlevsiz hale getirirse vücutta yeteri kadar tiroksin hormonu olmayacaktır. Tiroksin hormonu yeteri kadar olmadığında hem hipotalamus hem de hipofiz üzerinde olan negatif geri bildirim etkisi ortadan kalkacaktır. Negatif geri bildirim yapılamadığı için hipotalamus TRH üretmeye devam edecek. Bunun miktarı sürekli yüksek seyredecek. TRH'ın etkisiyle ön hipofizden TSH salınımı da maksimum seviyeye ulaşacak ve devamlılık arz edecektir. TSH'ın etkilerini hatırlarsak hem tiroid bezinin hormon salgılamasını hem de hücre sayısını denetleyen bir hormondu TSH. TSH'ın yüksek seyretmesi tiroid bezinin zaman içerisinde büyümesine yol açacaktır ve bu durum basit guatr olarak değerlendirilir. Burada basit guatrın sebebini Hashimoto hastalığı olarak değerlendirdik. Peki başka bir sebep de tiroid bezinin büyümesine yol açabilir mi? Buna bakalım. Burada bahsedilen hastalığın yanında tiroksinin iyotlu bir hormon olmasından dolayı besinlerle yeteri miktarda iyot alınamazsa da tiroksin salgısı azalır. Tiroksin salgısının azalması TRH'ın ve TSH'ın yüksek seyretmesi anlamına gelir. Artan TSH tiroid bezi üzerinde sürekli bir uyarım meydana getirir. Bunun sonucunda tiroid bezi büyür, boğazda büyük bir şişkinlik oluşmasına sebep verir. Peki hipotiroidi durumunda, yani tiroksin hormonunun azlığında vücutta nasıl belirtiler ortaya çıkar? Bunu değerlendirelim. Hipotiroidi durumunda metabolizma yavaşlar. Çünkü tiroksinin genel metabolizma hızını artırdığını söylemiştik. Bu hormonun azlığında metabolizma yavaşlar. Metabolizma yavaşladığı için vücutta kilo artışı, yani şişmanlık görülür. Metabolik hızın düşmesinden dolayı uyuşukluk gözlenirken deri kurur ve vücut sıcaklığı düşer. Kaslarda zayıflama meydana gelir protein sentezinin azalmasından dolayı. Yine benzer sebeplerden zihinsel faaliyetlerde yavaşlama, saç uzamasının yavaşlaması ve saç dökülmesinin görülmesi, kalp damar sorunları, özellikle damar sertliği ve derinin pullanması gibi durumlar gözlenir. İleriki aşamada vücutta şişlikler oluşur ve miksödem görünüşü dediğimiz tablo, görselde gördüğümüz tablo ortaya çıkar. Miksödema durumunda deri kuru, katı bir görünüm alır demişiz. O halde eğer vücutta herhangi bir etkiyle tiroid bezinin tiroksin salgısı azalırsa bu tür anormallikler ortaya çıkacaktır. Bazı yörelerde ise besinlerin tiroid etkinliğini inhibe edici özellikleri sebebiyle guatr oluşumu gözlenebilir demişiz. Örneğin Karadeniz bölgesinde karalahana tüketimi neticesinde ortaya çıkan guatr bu tiptir. Yani bu besinin çok tüketilmesi aslında tiroid bezi etkinliğini inhibe eder ve hipotiroidi durumunun oluşmasına yol açar.
Peki tiroidden salgılanan tiroksin normalden fazla olursa nasıl durumlar ortaya çıkar ve bunun sebepleri nelerdir? Ona değinelim. Tiroksin hormonunun normalden fazla salgılanmasının birinci sebebi arkadaşlar tiroid bezinde oluşan tümörlerdir. Bir diğer sebebi ise yine bağışıklık sistemi elemanlarının tiroid bezinde reseptörlere, TSH reseptörlerine bağlanıp buradan sürekli tiroksin salgılanması emrini vermeleridir. Bu iki durumda da tiroksin hormonu kanda fazla miktarda bulunacaktır. Bu fazlalık durumu iç guatr ya da eksoftalmik guatr dediğimiz hastalığı ortaya çıkarır. Bu hastalıkta arkadaşlar tiroid bezinde bir büyüme gerçekleşmez. Tiroid fazlalığı bezdeki tümör ya da bağışıklık sistemi etkisiyle ortaya çıkabilir demişiz. Bu rahatsızlıkta metabolik hız artar. Aşırı tiroksinin etkisiyle metabolik hız artar. Kan şekeri ve kan basıncı yani tansiyon yükselir. Göz küreleri göz yuvalarının arkasında ödem birikmesi sebebiyle dışarı doğru fırlar. Terleme görülür vücut sıcaklığının artışından ötürü. Kilo kaybı görülür metabolik hızın artmasından dolayı. Sinirlilik hali gözlenir ki sinirlilik hali sinir sisteminin aşırı duyarlı hale gelmesinden, uyarılabilirliğinin artmasından kaynaklıdır. Uykusuzluk, kas zayıflığı ve sık nefes alma hipertiroidide gözlenen durumlardır. Hipertiroidinin yani tiroid bezinin çok fazla çalışmasının en sık görüleni otoimmün bir hastalık olan Graves hastalığıdır. Bu hastalıkta gözlerin arkasında sıvı birikmesiyle yani ödem gelişmesiyle gözler öne doğru çıkar. Burada sevgili gençler birinci görselde Graves hastalığı hipertiroidi durumunda ortaya çıkmış bir görsel. Yine altta da tiroid hormonlarının, tiroksin hormonunun fetal dönemden itibaren az salgılanmasıyla ortaya çıkan kretenizm durumu ya da ahmaklık durumuna ait bir görsel burada yerini almış diyelim ve tiroid bezinden salgılanan ikinci hormonumuza bakalım. İkinci hormon kalsitonin hormonu. Bu kandaki kalsiyum seviyesini ayarlayacak ve kandaki kalsiyum seviyesini normale indirmeye çalışacak olan peptit yapılı bir hormondur. Burada da ifade ettik peptit yapılı olduğunu ve kandaki kalsiyum iyonlarının artışıyla salınmasının uyarıldığını.
Kalsitonin hormonu paratiroid bezinin parathormonu ile birlikte ve D vitamininin yardımıyla vücudun kalsiyum ve fosfor miktarının düzenlenmesinde rol oynar. Kanda kalsiyum miktarı arttığı zaman tiroid bezinden kalsitonin hormonu kana verilir ve bu hormonun etkisiyle kandan kemiklere kalsiyum geçişi hızlanır. Burada sevgili arkadaşlar bizim yapmaya çalıştığımız şey nedir? Kandaki kalsiyum miktarını azaltmaktır. Bunu sağlamanın bir yolu kandaki kalsiyumu bir yere depolamaktır. Bakın kalsitonin hormonunun ilk etkisi ne olmuş? Kandan kemiklere kalsiyum geçişini sağlamak olmuş. Kandaki miktarı azaltırken kemiklerin yapısındaki kalsiyumu da artırmış. Kemik yapımıyla görevli hücreleri artırırken kemik yıkımını sağlayan hücrelerin oluşumunu azaltır. O halde kalsitoninin kemik sağlığı ve yapısı üzerine de etkileri söz konusu. Kalsitonin hormonu böbreklerden kalsiyumun geri emilimini azaltır. Amacımız neydi? Kandaki kalsiyum seviyesini düşürmekti. O zaman bunun bir yolu depolamaksa bir yolu da vücudun dışına atmaktır. Kalsitonin böbreklerde kalsiyumun geri emilimini azaltır. İdrardaki kalsiyum miktarını artırır. Böylece kandaki kalsiyum seviyesi düşürülmeye çalışılır. Fakat ifade ettiğimiz üzere kandaki kalsiyum seviyesinin ayarlanmasında parathormon dediğimiz bir diğer hormon da görev yapar ve esas etkili olan hormon da parathormondur. Dilerseniz parathormonu ve paratiroid bezini değerlendirelim. Evet, paratiroid bezi nereye yerleşmiştir? Tiroid bezinin arka yüzünde bulunan oval şekilde ve mercimek büyüklüğünde 4 parçalı bir bezdir paratiroid bezi ve paratiroid bezinden salınan hormon da parathormon olup temel itibariyle kalsitoninle antagonist etkilere, yani zıt etkilere sahiptir. Parathormonu değerlendirelim birlikte. Diğer adıyla paratirin dediğimiz hormon, kanda kalsiyum miktarı azaldığında salgılanan peptit yapılı bir hormondur. O halde kanda kalsiyum miktarı arttığında kalsitonin, kanda kalsiyum miktarı azaldığında ise parathormon salgısı uyarılır. Burada temel amaç kandaki kalsiyum miktarını artırmak olduğu için parathormon kemiklerden kana kalsiyum geçişini uyarır. Bunu da kemik yıkan hücreleri yani osteoklastları uyararak yapar. Parathormon kemik yapısını zayıflatan bir hormon olarak bu anlamda değerlendirilebilir.
Parathormon öncül formda alınan D vitamininin karaciğer ve böbreklerde aktif hale dönüşmesini de sağlar. D vitamininin karaciğer ve böbreklerde aktif hale dönüşmesini sağlar. Bu şekilde böbreklerden ve bağırsaklardan kalsiyum emilimini artırır. Böylece kandaki kalsiyum seviyesi yükseltilir. Parathormon fosfat atımını ise böbreklerden artırır. Şimdi parathormon temel itibariyle yapmaya çalıştığı şey kandaki kalsiyum seviyesini yükseltmektir. Peki az ya da çok salgılanması durumunda nasıl durumlar ortaya çıkar? Nasıl problemler ortaya çıkar? Buna bakalım. Eğer parathormon az salgılanırsa kandaki kalsiyum oranı azalır ve tetani adını verdiğimiz hastalık ortaya çıkar. Peki bu tetani dediğimiz kasların kasılması durumu nasıl bir süreçle ortaya çıkar? Buna bakalım. Kanda kalsiyum azaldığında sinir hücrelerinin sodyum geçirgenliği artar ve bu hücreler anormal şekilde impulslar üretmeye başlar. Kas hücrelerine ulaşan bu impulslar kaslarda ağrılı kramplar meydana getirir. Eğer bu kasılmalar yutakta meydana gelirse soluk almada ciddi sıkıntılar yaratabilir. Parathormon çok salgılandığında ise kemikler zayıflar ve idrarda çok fazla kalsiyum bulunması sebebiyle derişik yapıdan dolayı mesanede ve böbrekte taşlar oluşabilir. Dilerseniz bu iki hormonun karşılıklı etkinliğiyle kandaki kalsiyum seviyesinin nasıl düzenlendiğini bir görsel üzerinden değerlendirelim ve videomuzu sonlandıralım. Burada kandaki kalsiyum seviyesinin normalin üstüne çıktığı bir durumdan başlayalım. Kanda kalsiyum seviyesi normalin üstünde ise kalsitonin hormonunun salgılanması gerekecektir. Kandaki yüksek kalsiyum tiroid bezini uyarır ve kalsitonin hormonu salgılanır. Kalsitonin hormonunun etkisiyle kalsiyum kandan kemiğe geçer. Kan kalsiyumu düşürülmeye çalışılır. Yine böbreklerde kalsiyum emilimi azalır. Bir miktarda idrar yoluyla uzaklaştırılarak kandaki kalsiyum miktarı düşürülmeye çalışılır ve bu etkiler sonrasında kandaki kalsiyum normal değere getirilir. Peki kandaki kalsiyum miktarı normalin altına düşerse bu sefer uyarılan bezimiz burada gösterdiğimiz 4 parçalı bez olan paratiroid bezidir. Bu uyarımla birlikte paratiroid bezi kana parathormon salar. Parathormon Düşmüş olan kan kalsiyumunu yükseltmek için kemikten kana kalsiyum geçişini uyarır. Böbreklerde ve sindirim kanalında kalsiyum emilimini artırarak kan kalsiyumunun dengelenmesini sağlar. O halde kandaki kalsiyum seviyesinin homeostazi sınırları içerisinde tutulabilmesi kalsitonin ve parathormon hormonlarının karşılıklı ve birbirine antagonist etkileriyle sağlanır. Sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte bu videoda tiroid ve paratiroid bezlerinin yapısını, yerleşimini ve buralardan salgılanan hormonları öğrenmeye çalıştık. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.